Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir motor tanıtımı için beraberiz. Ee, Yuki'nin yeni çıkarmış olduğu, işte yaklaşık bir sene kadar oldu bildiğim kadarıyla, e, Funrider yüz yirmi serisi çift silindirli motorun tanıtımını yapacağız sizlere. Motorumuz e, daha yeni geldi. E, henüz daha üzerinde zaten jelatinleri, naylonları daha yeni açtık. Açar açmaz da size bir video çekmek istedik. Motorun şu an size bir kısaca bir tanıtımını yapalım istedik. Daha sonra e, tamamen daha detaylı uzun süre kullanımdan sonra sizlere daha bilgilendirici bir video çekeceğiz. E, o video için de istediğiniz herhangi bir şey varsa e, bu videonun altında yorumlarda işte neyle ilgili tam öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz tam olarak ne varsa bununla ilgili bize yorumlarda belirtirseniz size onlarla ilgili tam daha nokta atışı, daha bilgilendirici videolar çekeriz. Bu arada videomuzu yeni almış olduğumuz e, Daytona mikrofonla çekim yapıyoruz. E, ilk video deneyimimiz bu. Bunun da performansını burada değerlendirmiş olacağız. Bunu da merak ediyorsanız e, linkini kanala eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle kısaca hem motora bir yaklaşalım, etrafında bir tur atalım. Hem de ben size kısaca motoru tanıtayım. Motorumuz Yuki Benda e, Funrider diye geçiyor. E, Yuki, Yuki markası olsa da e, motor blok üretimi Benda'ya ait. Benda da biliyorsunuz zaten piyasadan sizler en az bizler kadar hakimsiniz. Motorumuz yüz yirmi beş cc, e, çift silindir V blok olarak geçiyor. E, on dört buçuk Newton torku var ve e, on dört beygir güce sahip. Su soğutmalı bir motorumuz. E, onun haricinde ön ve arka frenlerimiz disk olarak geliyor. Onları da birazdan yakından çeker gösteririz. E, A B S maalesef yok. Bir A B S olsa tercih ederdik.
Kombine fren sistemine sahip ön arka e, farlarımız led far. Dijitalde bir kadranımız geliyor. Şimdi yakından şöyle bahsedecek olursak e, önden motorumuzun görünüşü şöyle. Burada çok güzel yuvarlak bir farımız mevcut. Şurada bir merceğimiz var. E, arkadaşlar bunlarda iki bin yirmi üç serisinde bir ve iki olarak e, motorlarda bir ve iki ikinci nesil jenerasyon olarak geçiyor. Bizim aldığımız motor ikinci jenerasyon. Bununla ilgili de ayrıca daha detaylı bir video çekeceğim. Orada da farkları neler, birinci jenerasyonda ne vardı, ikinci jenerasyonda ne var, ne eklendi, ne çıkarıldı. Bunlarla ilgili size bilgilendirici bir video yapacağım. Şimdi e, ön tarafta şöyle bir kocaman bir güzel mercekli farımız var. E, şurada led sinyallerimiz var. Şimdi ben şöyle anahtarımızı önce bir göstereyim size. Şöyle sussalı e, bir anahtarımız var. Anahtarımız şöyle yine burada Benda'nın kendi logosu var. Bir kadranımızı açalım. Ben size önce bir far nasıl çalışıyor, aydınlatması nasıl onu bir göstereyim. Sinyalimiz bu şekilde. Sinyallerimiz de led. Ayrıca yine birçok motorda olmamasına rağmen bunda koymuşlar, güzel bir özellik olmuş. Şöyle dörtlü flaşör özelliğimiz de mevcut. Ve uzaktan bakıldığı zaman gerçekten çok harika yanıyor. Ee, gözü falan hani yanma şiddeti çok güzel. Lastiklerden devam edecek olursak yüz yirmi seksen on yedi ebadında ön tarafta bir e, Yangzing marka, tam da dilimizin dönmediği yine böyle naylon tabir edilen lastiğimiz mevcut. Ee, siz kendiniz eğer uzun süre kullanacaksanız bu lastikleri değiştirebilirsiniz. Tek diskimiz mevcut. Dediğim gibi maalesef A B S yok ama kombine fren sistemi var. Fren sistemi de e, başarılı çalışıyor diyebiliriz. Bunu daha sonra ilerleyen zamanlarda zaten çektiğimizde onunla ilgili de belirtiriz. Şurada yine e, Benda logosunu görebilirsiniz. Benda'nın kendi logosu. Ön tarafta e, ters çatal amortisörümüz mevcut ve şöyle baktığınız zaman gerçekten çok etli, sağlam duruyor. Arka lastikten yine devam edelim. Arka lastikte de yüz kırka yetmiş on yedi ebadında yine lastiğimiz mevcut. Burada da yine tek diskimiz ve e, kombine fren sistemimiz mevcut. Şurada da fren merkezimizi görebiliyorsunuz. Burada da şu şekilde e, çift amortisörümüz mevcut. Bunun için genelde e, amortisörler biraz sert çalışıyor diyorlar. Arka amortisörler sert çalışıyor diyorlar. Ancak şurada e, süspansiyon arka amortisörlerin ayarı mevcut. Bunları da yine e, ilerleyen zamanlarda kullandıktan sonra sizlere onunla ilgili de bir video çeker, onunla hazırlarız. Bu Funrider yazısının arkasında hava filtremiz mevcut.
Şurada e, su soğutmalı radyatörümüz mevcut. Şurada da küçük bir fanı var. Yine burada e, şase numarası mevcut. Burada yağ haznemiz. Yine hemen şurada, aa, videodan görünüyor mu bilmiyorum. E, radyatörün yedek su deposu mevcut. Şurada yakından gösterdiğimiz, burada da yağ göstergemiz mevcut. Bu motoru tam düz bir zemine aldığınızda, özellikle orta sehpayı alabilirseniz yağ seviyesini tamamen gösteriyor. E, çift çıkış bir egzoza sahip motorumuz. Şurada geliyor. Şurada bir kapağımız var. Bu kapağın arkasında bu iki birbirine ek oluyor ve buradan tek egzoz bu şekilde geliyor. E, egzozumuz mat siyah renge boyalı. Üzerinde herhangi bir koruyucu e, plastik veya işte metal herhangi bir aksam yok. Bu ilerleyen zamanlarda hani ne kadar kullanışlı olur onu kullandıkça göreceğiz. Yine motorun birçok yerinde şöyle krom e, vidalar, civatalar, somunlar mevcut. Bunlar da motoru güzel gösteriyor, şık gösteriyor. Şurada e, ayaklığımız ve arka frenimiz mevcut. Bu ayak frenimiz ve vites çubuğumuzun ayarı mevcut. Bunların vidasını söküp kendi ayağınıza göre ayar yapabiliyorsunuz. Yine vites çubuğumuz burada bu şekilde. Ee, dediğim gibi bunda ayağınıza göre ayar yapabiliyorsunuz. Yine arka artçı ayağımız bu şekilde. Üzerinde şöyle kalın sert bir plastik var. Bu da gerçekten güzel ve şık duruyor. Kaliteli. Arka taraftan devam edelim. Gel. Şöyle siyah bir çamurluğumuz ve altında led bir farımız mevcut. Burada da plakalımız var. Dediğim gibi motor daha yeni aldık. Burada henüz etiketleri duruyor. Üzerinde daha etiketlerini sökmedik. Arka frenimiz de şu şekilde. Ee, zincirli bir aktarma mevcut. Zincir ve dişli şekilde aktarma mevcut. Şöyle selemizi göstereyim. Selemiz şu şekilde. Oturması, e, durması üzerinde gayet rahat. Deri bir sele. Dikişleri falan yine gayet şık duruyor. Arka artçı kısmında şöyle yaklaşık bir karış boyunda. Ama bu da e, arka artçı için gayet bence yeterli diye düşünüyorum. Şöyle oturduğumuz zaman da oturuş pozisyonu şu şekilde. Şöyle oturduğumuz zaman gayet e, kalça kısımlarımızı gayet güzel bir şekilde kavruyor diyebilirim. Yani biraz biz kullandık. Hani evin önünde falan deneme sürüşleri yaptık. Bu deneme sürüşlerinde herhangi bir şey rahatsızlık hissetmedik. Tabi uzun kullanımda, uzun yolda işte vesaire şehir içinde nasıl olur? Bunu da ilerleyen videoda daha detaylı bir şekilde göstereceğiz. Yine şuradan e, depomuzdan devam edelim. on dokuz litrelik bayağı büyük bir depomuz mevcut. Şöyle bacağınız, iki bacağınızın aranıza, arasına aldığınız zaman böyle bacaklarınızı arası dolu dolu hissettiriyor.
Yakıt tüketimi de bu motor için ortalama e, tabii kullanıcıya göre de değişiyor. iki litre ile üç litre arası olduğu söyleniyor. Şurada e, yakıt depo kapağımız mafsallı. Şöyle açtığımızda elinizde kalmadan deponun üstünde şu şekilde bırakabiliyorsunuz. Hatta biz şimdi motorumuza yeni benzin aldık. Benzinimizi ekleyelim şimdi. Motorlu taşıtların e, plakası olmadan trafiğe hiçbir şekilde çıkamıyor. Çıkması yasak. Bizim de daha henüz belgelerimiz çıkmadığı için şu an motor garajımızda duruyor. Evrakları hazır olana kadar biz sadece benzinini alalım dedik. Plakası çıktığında da e, test sürüşlerini, işte normal kullanımını gerçekleştireceğiz. Şimdi birazdan motorumuzu hem çalıştırırız hem sesini dinleriz hem küçük bir turlamasını da yaparız. Bu şekilde depomuzu da kapatalım. E, şu gidonlardan ve aynalardan devam edelim. E, gidonlar ele gayet güzel bir şekilde oturuyor. Biraz e, yumuşak bir plastik mevcut. Burada sağ tarafta marşımız, e, motora stop butonu, elektrik kesici butonumuz mevcut. Yine sol tarafta da e, uzun şurada uzun kısa far dörtlümüz, sinyalimiz ve kornamız mevcut. Bu şekilde kavranı, kadranımız da bu şekilde. Üzerinde e, trip A ve trip B şeklinde var. Bir de kilometre ve mil olarak gösteriyor. Şöyle baktığınızda motorumuz da henüz üç kilometrede. Sinyalimizi kapatalım. Ekran gece sürüşünde güzel duruyor. Beyaz böyle led ışıkla gösteriyor. Ekran duruşu da gayet güzel. Kadranımız da bu şekilde. Burada devir göstergemiz, şurada benzin göstergemiz, e, trip ve normal kilometremiz yer alıyor. Şu üstte saatimiz, burada da kilometremiz var. E, burada da kaçıncı viteste olduğumuz yazıyor. Başlangıç için e, bu yüz yirmi cc motor için bence bu e, vites göstergesi güzel olmuş. Ancak hararet ve yakıt tüketimi de olsa onlar da gayet güzel olurdu. Aynalarımızın da duruşu şöyle durduğumuz zaman e, kendimize göre ayarladığımızda sağ taraf birazcık daha benim omzumu gösteriyor. Ben tam henüz ayarlamadım ama e, kullanımda biraz daha sağ benim omzumu gösteriyor. Ama sol taraf gayet güzel. Aynalarımız da krom olduğu için motorda gayet güzel gösteriyor diyebiliriz. Şimdi bir motorumuzu çalıştıralım. Bir sesini dinleyelim önce. Şöyle açalım. Boşta.
Motorun çok güzel bir sesi var gerçekten. Böyle gürül gürül çalışıyor. Yani yüz yirmi beş cc olmasına rağmen bu çift silindirin verdiği etkili güzel, hoş bir sese sahip. Motor yaklaşık bin sekiz yüz iki bin devir bandında çalışıyor şu an. Rölantisi bin sekiz yüz devir bandında. Küçük bir tur atayım şurada. Motorun duruşu nasıl onu bir görmüş olalım. Şöyle oturuş pozisyon olarak gayet güzel, gayet hoş duruyor. Yani sizi uzun yolda bence kesinlikle üzmeyecektir diye ben düşünüyorum açıkçası. Tamam. Motorumuz genel olarak bu şekilde. Motorla ilgili dediğim gibi merak ettiğiniz daha detaylı, e, bilgi istediğiniz herhangi bir kısım varsa bunu yorumlarda bize belirtirseniz biz de bunlara göre ilerleyen zamanlarda size daha detaylı bir video çeker. Bunları sizlerle paylaşırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam.